Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. 3D Max'teki 10. video dersimde sizlere arkadaşlar iki boyutlu obje oluşturma komutlarını, yani iki boyutlu çizim komutlarını anlatmaya çalışacağım. Bu videomda bunların tamamına girmeyeceğim. Özellikle line ve rectangle komutlarını, yani çizgi çizme ve dikdörtgen oluşturma komutları üzerinden anlatacaklarımı anlatmaya çalışacağım. Ve daha sonra editable spline dediğimiz özellik nedir, bunu anlatmaya çalışacağım. Konuyu daha iyi anlatabilmek için ben öncelikle Alt W tuşlarıyla perspektif ekranımı tam ekran olarak büyütüyorum arkadaşlar. Şimdi bu iki boyutlu obje ve çizim oluşturma komutlarına öncelikle nereden ulaşacağız? Daha önceki derslerimizden biliyorsunuz, şu satır üzerinde Standard Primitives'te 3 boyutlu objeleri oluşturma komutlarımız vardı. Bunlardan box'ı çok sık kullandık. Hatta bunların altında Extended Primitives vardı. Neydi? Çok daha farklı 3 boyutlu obje oluşturma komutlarıydı. Burada yapacağımız arkadaşlar, hemen bunun sağındaki shapes diye adlandırılan, şekiller diye karşılığı olan bu kutucuğa basmak. Burada da splines alt başlığındaki iki boyutlu objeleri oluşturma komutlarına ulaşmak olacak. Bunlar da en temel arkadaşlar line komutu. Line komutuyla başlayıp freehand ile devam eden burada 12-13 tane yaklaşık komut var. Hatta aşağı doğru geldiğimizde Extended Splines'da dersek daha da farklı 5 burada, 5 adet daha iki boyutlu objeleri oluşturma komutlarımız var. Ben tekrar Splines'a dönüyorum. Amacım bu video dersimde line ve rectangle komutlarını kullanarak bu konuyu anlatmaya çalışmak olacak. Bu komutlara aynı zamanda arkadaşlar nereden ulaşabiliriz? Yine açılır menülerden Create oluştur penceresini ya da açılır penceresini açtığımızda alt kısmından Shapes'te alt başlığına gelip buradan da yine Line Rectangle'dan Freehand'e kadar bu iki boyutlu obje oluşturma komutlarına ulaşabiliriz. Hatta Extend Shape dersek burada da yine görüyorsunuz sağ tarafta göstermiş olduğum gibi değişik profilleri de buradan iki boyutlu olarak kullanabiliyoruz. Şimdi asıl anlatmak istediğim konuya gelebilmek için line'la ortama bir çizim yapacağım.
Line komutunu AutoCAD'den mutlaka biliyorsunuz. Aynen farenin sol tuşuyla tıkladığınız her noktaya bir nokta bırakır ve noktaların arasında da doğrular oluşur. Aynen burada olduğu gibi. Eğer başladığınız noktaya gelip bir kez daha sol tuşa basarsanız şu şekilde uyarı alacaksınız. Close spline. Kapatmak istiyor musunuz? Yes dedim. Komuttan çıkmak için biliyorsunuz sağ tuşa basmamız yeterliydi. Şimdi ben line komutuyla bakın arkadaşlar ne yaptım? 1, 2, 3, 4, 5 tane kenar oluşturdum ya da çizgi oluşturdum. Noktalarla farenin sol tuşuyla tıklayarak 5 tane çizgi oluşturdum. Bu yapı önemli. Şöyle yaparsak tekrar basit bir line çizersem. Şimdi bu line'ın geometrik yapısını görebilmek için hatta bu arada select and move aracımı çalıştırayım. Buradaki gizmo dediğimiz pivotu da gösteren taşıma aracımız aktif olsun. Böyle görün. Bu line'ın bir yapısına bakalım. Neyden oluşmuş? Şu an seçimi yaptım. Bunun yapısını görebilmek için tabii ki önce seçili olacak. Şuradan Modify aracına geleceğiz. Modify aracına geldiğimizde arkadaşlar bakın şuradaki selection kısmı bizim için önemli. Buna aynı zamanda şuradan da ulaşabilirsiniz. Selection kısmıyla bu line'a müdahale edebileceğimiz 3 araç var. Noktalardan müdahale edebiliyorum. Bakın hemen uçta noktalar çıktı. Veya bir doğru gibi düşünüp müdahale edebiliyorum. Veya bir bütün gibi spline grubuyla müdahale edebiliyorum. Bunu şuradaki line'la oluşturduğumuz çokgen içinde yapabiliriz. Buradaki line'a geldim. Hemen bunu seçiyorum. Bakın bunun line'ın da alt seçeneğine baktığımızda yine vertex, segment ve spline var. Vertex dediğimiz noktalar, köşeler. Bakın şu an aktif. Segment dediğimiz noktalardan oluşan doğrular, doğru parçaları. Bakın böyle seçim yapabiliyoruz. Ya da buradaki spline dediğimizse doğrulardan oluşan bütün. Herhangi bir doğruyu seçtiğimde tamamı seçilecek. Peki bunlar niye bu şekilde ayrılmış? İşte biz geometrilere müdahale ederek oluşturacağımız objelere deformasyon işlemi veriyoruz. Yani işte buradan bu seçimlerle taşıma, kopyalama, çekme, sündürme gibi işlemler yaparak oluşturacağımız geometrilere deformasyonla şekil veriyoruz. Örneğin vertex dediğimiz Nokta seçimine geldiğimizde ben şu noktayı seçersem arkadaşlar, bakın gizmo aracımız buraya geldi. Bu noktayı X, Y, Z yönlerinde taşıyabilirim. Bu bir deformasyon olayıdır. Görmüş olduğunuz gibi. Ya da segmente gelip bu kenarı seçtiğimde veya kontrol tuşuna basıp artı bu kenarı da eklediğimde, bakın iki kenarı seçmiş oldum segmentle. Yine bu iki kenarı ben taşıyabilirim, deformasyona uğratabilirim. Bu yaptığımız işlemler 3 boyutlu çizim komutları için de geçerli ama en temel aracımız line olduğu için ben line üzerinde göstermeye uygun gördüm. Ve son olarak da arkadaşlar buradan spline dediğimizde bir bütündü. Bir bütünü de seçebiliyoruz. Bunların her birinin farklı işlevi var. Burada önemli olan şey şu. Belki de iyi bilmemiz gereken kısım şu. Ben bu line'ın vertexlerini seçtiğimde alttaki arkadaşlar komutların farklı farklı olduğunu göreceksiniz. Vertex seçtiğimde burada çıkan komutlar farklı. Şimdi bu komutlara tek tek değinmiyorum. Örneğin işte fillet, chamfer, köşe yuvarlatma, pah kırma gibi işlemler. Örneğin segmente geldiğimde bunların bazılarının kapandığını, pasif olduğunu görüyorsunuz. Örneğin fillet chamfer için örnek verirsem kapandığını görüyorsunuz. Veya spline bütün olarak seçtiğimde yine buradaki araçların, deformasyon araçlarının, yapısal araçların değiştiğini görüyorsunuz. Bu önemli. Yani noktayı seçtiğimizde, parçayı seçtiğimizde ve bütünü seçtiğimizde alttaki kısımların değiştiğini unutmayın. Buradaki vertex, segment ve spline alt seçeneklerine klavyemizin sol tarafındaki nümerik tuşlardan 1, 2 ve 3'e de ulaşabilirsiniz. 1'e bastığınızda line, 2'ye bastığınızda segment, yani şöyle yapalım. 3'e bastığımızda spline oluyor. Yani vertex, segment, spline. Hani bunu buradan kullanma ihtiyacı duyar mısınız bilmiyorum ama bu klavye tuşlarıyla da vertex, segment ve spline olarak alt seçeneklere geçebiliyorsunuz. Peki üst seçeneği hangisi? Line'a geçmek. Şu an en üst seçenek. Vertex alt seçenek, segment alt seçenek, spline alt seçenek. Çıkarken bir komuttan mutlaka en üst seçenekte çıkmanızı tavsiye ediyorum. Bakın bunları line'da görebildik. Ama şimdi tekrar iki boyutlu çizim komutlarının olduğu kısma geçiyorum. Rectangle dikdörtgen oluşturma komutumu çalıştırıp faremin sol tuşuyla şöyle bir dikdörtgen oluşturduğumda, bakın sağ tuşla çıkıyorum.
Nerede görmüştük line'da biz bu özellikleri? Modify kısmında. Modify kısmına geldiğimde bakın burada öyle bir seçenek yok. Yani vertex, segment ve spline seçenekleri yok. Yani line dışındaki diğer tüm iki boyutlu çizim komutlarında bunları göremeyeceğiz. Peki ben o zaman ne yapacağım? Ben bu dikdörtgeni deformasyon etmek istiyorum. Yani noktasını görmek istiyorum, parçasını görmek istiyorum, bütününü görmek istiyorum. O zaman şunu yapacağız arkadaşlar. İki boyutlu çizim komutlarında onları görebilmek için örneğin buradaki rectangle ibaresinin üzerine sağ klikle Editable spline. Bakın iki boyutlu çizimlerde Editable Spline'ı kullanıyoruz. Eğer üç boyutlu çizim komutlarından oluşturduğumuz geometri olsaydı buradan Editable Poly veya Editable Mesh'i kullanacaktık. Ama iki boyutlu çizim komutlarını istediğimiz özellikleri çevirebilmek için Editable Spline'ı kullanıyoruz. Bunu aynı zamanda seçiliyken dikdörtgenimiz için örnek verirsek sağ kliğe bastığımda şuradan da ulaşabiliyoruz. Convert to kısmında. Bakın buradan da yine Editable Spline özelliğini kullanabiliriz. Kullandığım andan itibaren dikkat edin arkadaşlar. Gene şu oku açtığınızda alt seçenekleri artık göreceksiniz. Gerekse buradan görsel olaraktan bunları göreceksiniz. Ve köşe seçtiğinizde vertex alttaki değerlerin yine aynen line'da olduğu gibi değiştiğini göreceksiniz. Farklı işlevleri olacak. Segment seçtiğinizde alttaki komutlar değişecek, farklı işlevleri olacak ve spline değiştiğinde aynı şekilde olacak. Vertex seçtiğinizde örneğin şu iki noktayı, köşeyi seçtiğimde ben buraya artık şuradaki aktif görünen komutları uygulayabiliyorum. Ama segmentte yine aynı şekilde bir kenarı seçtiğimde bakın bazı kutucuklar kapanıyor, gri pasif hale geliyor, aktif olanlar burada. Böyle kullanım özellikleri farklı biçimde devreye girmekte. Evet, kalan derslerimizde bu farklılıkları dikkate alarak konuya devam edersek daha sağlıklı biçimde dersimizi işlemiş olacağız. Bu farklılıkları söyledim. Hemen isterseniz burada bu özellikleri son bir circle daire çizme komutuyla da şöyle bir oluşturalım arkadaşlar. Bakın sağ klik yaptım. Daire çizme komutundan çıktım. Hemen modify'a geldim. Görmüş olduğunuz gibi modify'de arkadaşlar ne yok? Yine vertex, segment ve spline yok. Ne yapıyoruz? Örneğin daha sağlıklı olan yeri burası bence. Buradaki circle yazısının üzerine sağ klik yapıyorsunuz. Editable spline dediğimizde vertexlere ayrıldı.
Yani vertexlere ayrıldı, özür diliyorum. Alt başlıklara ayrıldı. Bir tanesi vertex. Bakın, bir de dairenin geometrisine baktığımızda dairenin dört noktası olduğunu görüyoruz. Bir daireyi oluşturan geometriden bahsedersek. Segment kısmına geldiğimizde dört tane farklı parçadan, bakın yay parçasından oluşuyor bu segment kısımları. Veya buradaki spline'e bastığımız zaman bir bütün halinde seçebiliyoruz. Şimdi buraya çizmiş olduğum line, rectangle ve circle komutlarının bir de burada ortak özelliği var. Bunu da anlatıp tamamlamak istiyorum. Video süresini çok uzatmak istemiyorum. Şuradaki rendering kısmına bakalım önce. Rendering kısmı arkadaşlar, tabii ki önce spline moduna geçtim. Bakın, render kısmında enable in renderer, render alırken şu an render almadığımız için bir kalınlık vermekten bahsediyor. Bir de enable in viewport, yani şu anki mevcut pencerede ben buna kalınlık verebilirim. İşte bu enable in viewport'u aktif yaparsanız şu an bakın bir kalınlık verdim. Kalınlığı nasıl verdim? Radial, dairesel kesitle verdim. Kalınlığı nedir? İşte şudur. Buradan veriyoruz. Tamam. Buradan angle'la açıyla değiştirebiliyorsunuz. Şimdi side, kenar sayıları 12 ama biz göremiyoruz. Ne yapmamız lazımdı kenar için? F4 tuşuna basmamız lazım. Şöyle seçelim. F4 tuşuna bastım. Bakın burada side artırdığım zaman dairesel yüzeydeki kenar sayıları artıyor. Bu özellikler var. Ya da burayı dairesel kesit değil de rectangle dikdörtgensel kesit olmasını isterseniz o da burada. Yine bunların boyutlarıyla oynayabilirsiniz. Genişliklerini ayarlayabilirsiniz. Hatta bunda açıyı da dahi ayarlayabiliyorsunuz. Bu özellikler arkadaşlar, rendering özelliği line'da dahil olmak üzere tüm iki boyutlu çizim komutlarında var. Burada ortak olan başka bir şey daha var. Interpolation dediğimiz netlik ve keskinlik diyelim. Bakın step sayısı 6, şu an ben bunu 7, 8 yaptığımda daha çok dairesel hale dönmekte. Yani buradaki segmentleri artırdıkça geometriniz daha net hale geliyor. Veya burada adaptif dediğimiz özelliği kullanırsanız şuradaki sayısal değere gerek kalmadan da geometrinizi çok düzgün hale getirecektir. Bu bahsettiğim rendering ve interpolation tüm iki boyutlu çizimlerin geometrisinde uygulanabilmektedir. Evet, bu dersimi de burada sonlandırmak istiyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.